Evet, bakalım şimdi ders yapabilecek bir şeyimiz var mı? Ver ben de bakayım. Yok. Hiçbir şey yok. Hepsini yapmış olduk. <clears throat> Arkadaşlar <clears throat> biraz hastayım da <clears throat> ben eve gideceğim. Siz rahat rahat oyun oynayın. Nasıl yani? Biz oyun oynayacağız yahu. Ama öyle değil. Şaşırtmalı hiç değil. Neyse ben gittim. Biz 10 saat kalsak bir şey olur mu? Evet evet evet. Evet. Bence de öyle. Arkadaşlar neden 10 saat kalıyorsunuz? Hadi boş dersinizi yapsanıza. <coughs> Oy. Kim yaptı? Kim yaptı? Ben. <coughs> Ben yaptım. Ben yaptım. Boş dersinizi yapın. Hadi konuşalım, hadi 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 gel futbol oynayalım, hadi gel hokey oynayalım. Hadi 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 bir şey yapalım, hadi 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 durun. Kepçe abiniz ne olacak? Evet ya, kepçe abimiz ne olacak? Onun da bir şey yapmamız gerekecek ama nasıl? Aklıma fikir geldi. Onu taşıyalım. Ama ben 15 Mayıs 2020'de doğdum. Ne? Evet, ben 2020'de doğdum. Nasıl yani? Sen nasıl 2020'de doğuyorsun? Maalesef ben böyleyim. Bir şey olmaz değil mi? Ah, kolum. <clears throat> Ah bacağım. Hani boş ders yapıyordunuz? <coughs> Boş dersi hiç sevmiyorum. Boş dersi hiç sevmiyorum. Hocam durun, ben size yardım ederim. Hop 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 hop. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Ben ne yaptım? Beni dövdün. Özür dilerim. Hadi gel girelim içine. Hoş ders. Hoş ders. Suhu. Anam. Ne oldu? Lan gene mi bir şey yaptın? Bak yaklaşma ha. Yaklaşma bana ha. Dur. Aklıma fikir geldi. Bakın ne yapıyorum.
Ah, ne güzel ama. Ah, ah, ne güzel ama. Ah. Arkadaşlar bakın kimi... Hala ben varım, neden mini yedin? Tövbe tövbe. Hocam bari başka bir şeyler yapın ya. Ölsünüz. Aa, ne ölmesi Allah aşkına ya. Ne ölmesi Allah aşkına. Neyse duş ya. Şu mesajı yazsam ne olur? Hocam hep de mesaj yazıp duruyorsunuz. Tamam mesaj yazayım. Hocam ne oluyor size? Bir şey olmuyor, bir şey olmuyor. Bir şey olmuyor. Oh, ne oldu lan bana? Bir şey yok. Hocamız gaz sesi çıkardı. Hocamız şimdiden öldü. Neden ölmüş ki? Arkadaşlar ilacınız var mı? Arkadaşlar görüşürüz, görüşürüz. Ya ne ara görüşürüz ya? Arkadaşlar, arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ha. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Hocamız tamamen delirdi. Neyse arkadaşlar sizde görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.